Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Excel içindeki eğer formülü uygulamasını göstereceğim. Excel eğer formülü mantıksal bir karşılaştırma yapar ve sonucunu ilgili alanda gösterir. Bu işlem aslında oldukça basit ve kısa süren bir işlemdir. Evet arkadaşlar, daha fazla vakit kaybetmeden işlemlere başlayalım. Gördüğünüz gibi sizlere bir dükkanın günlük satışının miktarını barındıran bir tablo oluşturdum. Eğer günlük 1000 lira üzerinde satış yapıldıysa kar yaptık mı alanının altına evet, 1000 liranın altında ise hayır yazdıralım. Evet arkadaşlar, birinci gün satış karşısındaki alandan işlem yapalım. Kar yaptık mı alanına tıklayalım. Eşittir eğer diyelim. Parantezimizi açalım. Mantıksal sınavımıza başlayalım. İlk olarak bu alana tıklayalım. Daha sonra büyük eşit 1000 diyelim. Eğer bu sayı büyük eşit 1000 ise evet yazdıralım. Noktalı virgülümüzü koyalım. Eğer doğruysa değer. Tırnağımızı açalım. Evet yazdıralım. Tırnağımızı kapatalım. Noktalı virgül. Tekrardan tırnak açalım. Eğer yanlışsa yani değil ise hayır diyelim. Hayır, tırnağımızı kapatalım. Parantezimizi kapatalım. Enter'a basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evet yazdı. Bu işlemi 30. güne kadar indirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otomatik olarak 900'ün karşısında hayır, yani kar yapmamışız anlamına geliyor. 980'in karşısına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi burada da hayır, hayır, hayır. 1850'nin karşısında evet demiş. Bunu ben değiştireceğim. 500 yazacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar formül dinamik bir şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, sizlere Excel içindeki eğer formülünün nasıl uygulanacağını gösterdim. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.